Merhaba, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Ali. Bugün size ilk defa tecrübe ettiğim yurt dışı seyahatimden bahsedeceğim. Yaklaşık iki ay önce on Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Tayland Phuket'teydim ve yirmi gün tatil yaptım. E, ve bunu tek başıma yaptım. Yabancı dilimde hiç yoktu. E, bunu nasıl yaptım? E, size bunlardan bahsedeceğim. E, yaklaşık bir buçuk yıl önce YouTube'da bir video ile başladı bu hayalim. E, bir video denk geldi önüme. Tayland Phuket adlı. E, ve izlemeye başladım. Yarım saatlik bir videoydu. Hoşuma da gitti. E, daha sonra diğer paylaşımlara baktım. Tabii birçok YouTuber'dan da videolar izledim. Daha da çok merakım arttı. E, buraya nasıl gidebilirim? Neyle gidebilirim? Nerede kalabilirim? Nereleri gezebilirim? Ne yerim, içerim? Güvenli mi? Vesaire birçok e, soru vardı tabii aklımda. E, bir araştırmaya koyuldum. Öncelikle buraya nasıl gidebilirim? E, nerede kalabilirim? Bunların araştırmasını yaptım. E, Türk Hava Yolları, Skyscanner gibi sitelerden uçak bileti baktım. E, Phuket'e direkt giden tek firma Türk Hava Yolları. Diğer firmalar başkent Bangkok üzerinden aktarmayla gidiyor. E, Türk Hava Yolları yaklaşık direkt uçuşu var. dokuz buçuk saat sürüyor. E, Türk Hava Yolları'ndan biletimi aldım. Daha sonra otel araştırmasına baktım. E, Booking, Airbnb, Agoda gibi üç tane dünya çapında otel rezervasyonu yapan site, site var. E, Booking nokta com üzerinden Phuket Patong bölgesinden yirmi günlüğüne otel rezervasyonunu yaptım. E, uçak ve otel hazırdı. E, daha sonra havalimanından otele nasıl gidebilirim araştırması yaptım. E, Booking nokta com üzerinden o da vardı. Taksi rezervasyonu yaptım.
E, şöyle taksiyi tuttuktan sonra e, direkt e, havayolu firmasına yönlendiriyor sizi. Yani uçağın iniş saatini ne göre geliyor taksi. E, rötör de yapsa şoför uçağın iniş saatinden itibaren kırk beş dakika sizi bekliyor. Neyse, e, gidiş dönüş taksi işini de hallettim. Tabii korkum vardı, taksi bekler mi, gelir mi? E, en kötü ihtimal dedim, beklemezse gelmezse oradan bir taksi veya otobüs vesaire bir şeyle otele ulaşırım dedim. E, bu arada benim kamera karşısında ilk videom, biraz heyecanlıyım. Kusurum olursa affola. E, otel ve uçak rezervasyonunu yaptım. Taksiyi de tuttum. E, işin büyük bir bölümünü başardım. Daha sonra e, video izlemelerim, araştırmalarım daha da arttı. E, cesaretimi iyice topladım. E, bir de en önemlisi güvenli bir ülke mi derseniz, evet, gayet güvenli. İnsanlar güler yüzlü, yardımsever. E, nasıl anlaştınız derseniz, yani telefonla çevi-, çeviriyle anlaştım. E, vücut hareketleriyle bile anlaşıyorsun. E, para birimlerinin üzerinde Türkçe rakamlar yazıyor gibi. E, bugünlük arkadaşlar bu kadar. İçeriklerimin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Beğeni ve yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz. E, videomun altına yorum yaparsınız. E, memnuniyetle cevaplarım. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkça, sağlıcakla kalın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.